Çok saygıdeğer Kocaeli'mizin basın mensupları, her türlü dezavantajına rağmen Türk siyasetinin en dinamik ve en güçlü partisi olan Büyük Birlik Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı olarak öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Bu akşam Kocaeli İl Başkanlığımızın ev sahipliğinde Kocaeli'deki ilçe başkanlarımızla, il teşkilatının yöneticileriyle ve Merkez Karar Yürütme Kurulu üyemiz Serhat Bey ve Tolga Bey'in katılımlarıyla birlikte Kocaeli'nin hem kısa vadede önümüzdeki günlerde yapacağı faaliyetlerini hem de uzun vadede iki bin on beşte yapılacak olan milletvekili genel seçimlerinde hazırlıklarıyla ilgili istişare yapmak üzere bugün Kocaeli'ye gelmiş bulunmaktayız. Türkiye uzun zamandan beri iyi habere, güzel habere hasret kalmış bir durumda. Uzun zamandan beri şöyle bizi neşelendiren, keyiflendiren, sevince boğan bir tane dahi haber alamaz olduk. Bir yanda ülkemiz sınırlarında cereyan eden ve bizi sanki Birinci Dünya Savaşı öncesi şartları gibi etkileyen dış politik gelişmeler. Öbür tarafta terör örgütünün her geçen gün azgınlaştığı, her geçen gün pervasızlaştığı ve devlete ve millete sürekli meydan okuduğu bir süreç yaşıyoruz. Her türlü olumsuzlukları yaşayan bir ülke haline geldik. Bunun da tabii ki en başta sorumlusu, müsebbibi iktidar partisi ve hükümet olmaktadır. Çünkü on iki yıldan fazla bir zamandır bu ülkeyi yöneten iktidar izlemiş olduğu politikalarla biraz evvel çizmeye çalıştığım tabloyu bu ülkeye mecbur etmiştir, karşı karşıya bırakmıştır. Bakın değerli arkadaşlar, normal şartlarda herhangi bir dünya ülkesinde Bizim Dışişleri Bakanımızın bize yaşattığı, bizi karşı karşıya bıraktığı problemler yaşanmış olsaydı kesinlikle istifa etmek zorunda kalırdı. Hatta bu yaşananlar Japonya'da olsaydı belki de istifa da yetmez, harakiri yapmak zorunda kalırdı. Ama bizim ülkemizde sanki ödüllendirircesine o Dışişleri Bakanı başbakan yapılıyor. Suriye'de içine düştüğümüz çıkmaz. Irak'ta karşı karşıya kaldığımız problemler, Azerbaycan'la dahi ilişkilerimizin bozulması ki Ermenistan'la efendime söyleyeyim sözüm ona açılım uğruna yapılmıştır bu. Avrupa Birliği diye tutturdular. Avrupa Birliği ülkeleriyle, Batılı ülkeleriyle karşı karşıya kaldığımız özellikle dinleme hadiseleriyle ülkemizi ve milletimizi son derece zora sokan e, hadiselere karşı karşıya kalmışızdır. İşte bu süreçte bu işlerden sorumlu olması gereken Dışişleri Bakanı biraz önce söylediğim gibi başka bir ülkede olsaydı istifa etmesi gerekirdi, istifa ederdi. Ama bizim ülkemizde ne hikmetse ödüllendirilircesine başbakan yapılıyor. Ve başbakan olan Davutoğlu Ermenek'te yaşanan kaza görünümlü cinayetten sonra bir açıklama yapıyor. Diyor ki o madenleri denetlemeye giden müfettişlerin işletme sahipleriyle beraber değil yemek yemesi, görüntü vermesi, çay içmesi dahi haramdır diyor. Sayın Başbakan, evet dediğiniz doğru. İşletmeleri denetlemekle görevli olan arkadaşların, müfettişlerin işletme sahipleriyle bu kadar içli dışlı görüntü vermeleri doğru değil. Evet, oraya denetlemeye gittikleri zaman çay içmeleri de haramdır. Doğrudur. Ama bu ülkede ayakkabı kutuları içerisinde milyonlarca dolar vardı. Onlar haram değil mi? Eğer samimiyseniz önce bir kere bu olaylarla karşı karşıya milletimizi bırakan partilerinizle, Hesaplaşmanız gerekir. Onlarla bu hesabı görmeniz gerekir. Ondan sonra da haklı olarak müfettişlere bu sözleri söylemeniz gerekir. Bu ülkede huzurun, bu ülkede sükunun hakim olmasını istemeyecek bir Allah kulu yok. Yani değil yüzde altmış sekiz yetmiş, yüzde yüzler mesabesinde bu ülkede herkes terörün sona ermesini istiyor. Ama yöntem bu olamaz. Terör örgütüyle pazarlık yaparak, terör örgütüyle müzakere yaparak, ülkenin dörtte birinde devletin egemenliğini sona erdirerek, orada terör örgütüne inisiyatif alanı açarak, orada mahkemeler kurdurup, devletin mahkemelerine değil, vatandaşların P K K'nın kurduğu sözde mahkemelere giderek adalet aradığı bir ortamda, bayrağın indirildiği, yolların günlerce kesildiği bir ortamda böyle bir çözümden söz edilemez. Bu olsa olsa bir ihanet süreci olur. Dolayısıyla bu sürecin bir an evvel bitirilmesi, yeniden ülkenin tamamında devletin egemenliğinin kayıtsız ve şartsız bir şekilde tesis edilmesi, bölgedeki vatanına ve milletine sadık vatandaşlarımızın P K K'nın inisiyatifinden, onun tasarruflarından kurtarılması ve yeniden devletin o bölgede tek hakim olarak e, üstünlüğünü sağlaması çok acil bir şekilde sağlanmalıdır.